Açmadılar. <laughs> Kaç tane kaldı Eray?
Kanka bilmiyorum da işte hepsini bitireceğim. Biraz atacağım biraz daha galiba.
At at, content olsun. Hatta ben bunu kasa açıyorum diye kendim atarım YouTube'a.
<laughs>
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Tamam hadi.
Bugün sizlerle birlikte ee, kutu açıyoruz. Devrim kasaları falan.
Ben varım yanında.
Yanımda Eray Can Özkenar var. Şu an Kick'te yayındayız arkadaşlar. Burayı da bekliyorum, abone olmayı. Abi hep Scar geliyor ama yeter ya.
Sıkar ne orospu çocuğu.
Scar <laughs> değil neydi ama amına koyayım. Oyunu C S iki alsanıza. <laughs>
Dur bir ekran kapatıyorum. Buraları kestirirsin sen zaten.
Bur buralar Yunus kesin. Oyunu C S iki'nin abi. Yazın YouTube başlığa on bin dolarlık kutu açıyoruz. <laughs> Kim yemiş bir şeyden. Oğlum eski açım yapsam ya amına koyayım ama o da çok şey. Bunu çıkarmam lazım.
Azar bugün sinirlenmiş gibiydin Ayberk. Ne iş?
Azar mı?
Ha.
Kanka saatleri oluyor. Bazı saatlerde çok kötü drop geliyor. Mesela son bir ka- kadın geldi. Onu bir saat konuştum. İyiydi. Sen sondan mı geldin?
Ha ben yemek yedim ya.
Ha sondan da drop attım ya. Bir saat bir de şey yaptım kanka. Gittim kahve yaptırdım. Falına falan baktım. Kıza Türk kahvesi yaptırdım.
Canım kahve çekti lan.
Hadi bakalım. yirmi dolarlık aldık kasamızı abi.
Kendine çünkü sen Kemal mi?
Lan kasa açmaya.
Evet.
Evet Kemal.
Harbi mi?
Evet.
Hı hı.
Vay orospu.
Niye lan, ne oldu?
O zaman kadroyu söylüyorum.
Bilmiyordum.
Balo. Kemal, Eray, ben, Baran Minik.
<laughs>
<laughs> Baran kadrosu.
Şey YouTube'a atıyor, minimum yüz bin izleniyor.
<laughs> Abi Kemal Discord gibi şarkı söylesin.
Arası şey. Yok kanka, domalsın sik bir de.
Yok abi oğlum meme var diyor öyle. Discord gelip şarkı söylesin mi?
Tamam, ben de ona ithafen söyledim.
Kanka benim...
Yok, ben senin ciddi olduğunu düşünüp söyledim kanka.
Kanka Allah aşkına Er- Eray baksana bir, bir şey amına kameraya benim. Sakalım gözükmüyor. Birleşmiş. Hani konuşan bir şey var, gıdık var kanka amına koyayım. Kamerada.
<laughs>
Şuna bak oğlum, niye kestiniz ya sakallarım ya. Dur ışık açayım.
Daha güzel olmuş lan. Full cam al bakayım.
Furkan mi? Yok oğlum kötü ya.
Amına koyayım Vestel, sen gece nereye gittin spor yapmaya ya?
Sen arkaya niye ışık mışık vermiyorsun lan?
Yok lan nazardayım ya, unutmuşum, verdim şimdi.
Ayberk,
Efendim.
Ha.
sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Evet.
O çektiğim perde inanılmaz derecede saçı da göstermiyor ka- şeyde sakalı da.
Ne, ne yapayım? De değiştireyim mi açıyı?
Bence açı değiştir senin. Baya kötü yapıyor.
Aslında geceleri ce- perde açabilirim ya.
Ağaç geceleri harbi.
Ya da arkaya ışık verdiğinde daha iyi oldu bu arada.
Bekleyin chat, durun bakayım. Ama saçım maçım gözükmüyor. Durun bakayım. Ama böyle değil kanka, yere çok cam açık diye çok şey gidiyor.
Aga yok. Çıkmıyor ananı götünden sikeyim ya. Ne oldu oğlum bugün ya?
Sesin mi gidiyor?
Nasıl ses gidiyor bu sefer de.
Böyle kötü duruyor oğlum, arka planı kapat.
Evet bence kötü duruyor.
Ve ışık falan çok sekiyor böyle beyaz olduğu için. Sıkıntı yok ya, sen böyle giderse şey yaparsın.
Allah Allah. Gece iki.
Ev mev alırsın İstanbul'dan kilitten diğer ay.
Siktir amına koyayım.
O zaman düzgün bir arka plan yaparsın kendine.
Ya şu an yapabileceğim bir şey var mı ki? Yok herhalde.
Ya diğer ay yaparsın Ayberk.
<laughs> Baran sus amına koyacağım şimdi.
<laughs> Ayberk, Ayberk.
Baran'ım Baran'ım.
<laughs> Her yaya minimum beş yüz dolar değil mi Ayberk'im?
<laughs> Ya siktir gitsin mal orası bu çocuğu.
Gece iki de Metropol'ün nereye gidiyor amına koyayım bu adam? Baran adam seni çağırmış gitmemişsin.
Ney lan o?
Şey spora gidiyormuş adam.
Tüh ya. <laughs> Nereye gitmedim acaba.
Gece ikide nereye gidiyor ama yani o da önemli.
Arkadaşlar ben geceleri dışarı çıkmıyorum malum.
Abi kız kız diye amına koyayım.
Sabahları uyanıp yayın açtığım için.
<laughs>
Hangisi?
En son konuştum bir saat.
Ha. Ne diye?
Kanka bunlar üç altı.
Furkan kuyumak adamı hafta içine çevirdik ya. Hafta sonu çok kalabalık olur diye. S- Tarihini veririm. Kaç gün kaldı ki
Uyumak adam.
Oğlum sen iftar yayını mı yapıyorsun harbi?
Ramazan'ın bitmesi? Hı hı. Gel İstanbul'a.
Ramazan bitti ama.
Ramazan bitti harbi oğlum. O, ayın onunda bitiyor.
Tamam sekiz gün var işte daha. Hafta içi yapacağız.
Nerede yapacaksın sen bunu?
Kuyumak adamda.
İzleyicilerle yapacaksın.
Ya birkaç kişiyi al. Yani şöyle. Kuyumak adam diyor ki istiyorsanız dükkanı bile kapatırız o gün diyor. Hani istediğiniz kadar izleyici getirin dedi.
O abartı.
Biz de dedik yani bu, bunu söylersek e, şey olur hani bek, hani be- bel- belki beklediğimizden fazla insan gelebilir, yarrağı yiyebiliriz dedim.
Babacığım.
Asiktir.
Ne iş?
Kemal'im, Kemal'im.
What's up,
Oğlum M G bakalım.
Lan müzisyen.
Gecelerin arın adamı.
Oo! Vay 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 vay.
Vay.
Moruk ne yapıyorsun sen bu kickte ya?
İki dost iki kurşun deli gibiyiz aynen.
Hacı dayı. <laughs>
Biz kötüyüz aynen.
<laughs>
Ne iş ya?
Kendine çünkü senin nickini almışsın. Ne iş?
Kendine çünkü seni verified'lat bakalım Erat'ı. Eray'ı.
<laughs> Erat'ım ne orası
Erat ne amına koyayım.
Erol.
çocuğu. <laughs> Başladı yine amına koyayım ya.
Viski sağır patlattık pardon.
Siki savur.
Kemal'im bir kurucu ol bakalım ya kanala abone olup. <laughs> Eray'ım sen de bir kurucu olun bakalım ya kanala.
Ne olayım? Ya bir sikmediğim biz kaldık zaten amına koyduğuma
Olayım abi.
Ya amına koyayım ne olacak kanka ya?
bak. Oğlum abonelik hediye edin diyor bende zaten.
Orası çocuğu iki buçuk saattir karının derdini dinliyorsun.
Abone değilsin. Hediye değil kendin ol kendin.
Neden kiss?
Aha.
Eray bir de elindeymişken Ayberk'e bir sallasın.
Eray tam elindeymişken bana da bir e, abonelik hediye etsene kuzen.
Kanka kalmadı ki, bitti şimdi. Şimdi bitti bak.
Nasıl kalmadı oğlum ya?
Tam şimdi bitti bak.
<laughs> Nasıl bitti amına koyayım?
Şu an şu case'le mi bitti?
Şununla bak, bir ödesem bitecek de amına koyayım ödeyemiyorum dur.
Yetkiler. <laughs>
Bir ödeyeyim. Aa bit.
Gif ne?
Aa ödeme demişken Eray'ım be valla.
A. A.
O da geliyor.
Haydi bakalım.
Bit.
Kanka nasıl?
Biz kötüyüz aynen.
Kanka bitmiyor ana.
Bu ne lan?
Kanka meme falan. Baba kanalda her yeri meme oldu. Tüm başlıkların meme am yeter.
Eray sendeki Skeleton Knife kutudan mı çıktı?
Evet. Ama Eleren geçen kelebek çıkardı ya.
Kanka ona bakıyorum yok öyle bir şey.
Eray altında kalamayız bu arada. Onu halletmemiz lazım.
Yalan beyler o.
Harbi mi?
Yok lan adam gördüm beyler real'mış. Ben de sallayacak şey yapacaktım da.
Lan oğlum ben profilindeyim şu an.
Ay ananı götünü sikeyim ö- ödeyemiyor.
Satmıştır o zaman ya. Trade şeyine bak geçmişine.
Dur bakıyorum.
Ben bir saçımı toplayayım.
Ananı sikim WhatsApp'ı açtım yanlış. Ero bak gel.
Neye geliyorum? Kimin envanteri bu?
<laughs> Fotoğrafını görmüyor musun kimi?
Lan ben biraz önce izliyorum Tuğkan abi. Adam bıçakla oynuyordu.
Bu hesabı değildir Ali o zaman, başka hesaptır.
Başka hesaptır o zaman.
Niye satsın bir de adam ya?
Ne bileyim.
Oynayacak şu an.
Bak böyle senin envanter. Hatta şeyler gözüküyor bak. Item nereden gelmiş.
Harbi oğlum kelebeği satsa iki bin beş yüz dolar falan değil mi o kelebek ya?
Yok. üç bin dolar o.
Ya satarken falan iki bin dolar.
Oy Eray Baba tokatlamış. Envanter.
<laughs> Ya siktir git ya.
yedi
Oğlum bu
Oğlum eksik yazıyor.
bin dolar.
otuz
Eray'da
bu geldi o.
yedi bin dolar değil ki senin.
Ya bu düşük fiyattan hesaplıyor. Şurada bin sekiz yüz dolar diyor.
Eray Baba yargıyı dağıtmış baba.
Eray'ın envanterde <laughs> Burada da bir tane ev yatıyor amına koyayım.
Bu birileri hesap. Ya oğlum.
Parasını hesaplayamadığı itemler var. Mesela şu ikisinin fiyatı yok burada falan.
Kanka biz ne oynuyoruz orada?
Bunlar- bunlar
Bal oynuyoruz mu?
Falan.
Bu ne oğlum?
Kanka ben her şey oynarım özledim valla.
Selamünaleyküm.
Ahmet'im doğum günü kutlu olsun.
Eyvallah.
D G K
Ahmetciğim doğum günü kutlu olsun canım.
Ahmetciğim kaç oldun?
Eyvallah abi, abi. Allah razı olsun.
Bağlı.
Stüdyoda kutlamıştınız bir de bugün Özbeylerin.
Ay. İbo abilerin aynen.
Tilaverlerin aynen. İyisin ha. Varsın masadasın.
on dokuz olduk.
Maşallah.
Kanka adam götümü atmış of diye kanka bu ne ya?
Kanka oyuna araya girmiş orospu çocuğu seni.
Götümü
Kanka normal oturuyor zamana koyayım ya. Bu
Oraya da girmemiş ki göt deliğin içine girmiş. Şey,
Harbi. Var ya o kabir azabı kokuyordur yemin ederim bak.
Ayberk.
Hayır oğlum benim çilek kokuyor. Efendim?
Discord ekranıma baksana ne izliyordum.
Ne alaka inna ya?
<laughs> Ne bileyim kanka.
Baran sen var ya. Genç yaştaki boomer'sın amına koyayım. Sen çok saçma sapan şeyler izliyorsun.
Omar bu niye ak- nereden kanka mesela aklın nereden geldi?
Bir anda önüme-
İnna mı geldi? O ses Türkiye mi geldi?
Önüme düştü. Açtım bunu izliyordum.
Geçen ne izliyordun?
Bu ekran kimin Elraen açtım.
Geçen sen hangi dizi izliyordun?
Eray, e, Ali ne yapıyor? Ali gireyim mi?
Girme girme.
Hayır Elraen şeyinde geçiyor.
Ali sok yapıyor amına koyayım. <laughs> Steam sok yapıyor.
Kanka rahatsız ya ama.
Ne çıkardı diye onu merak ettik.
Oğlum videoda var var YouTube'da var yaz eldiven bıçak çıkar.
Oğlum Microsoft Edge kullanıyorum. En iyisi o çünkü.
Değil bir geçen on dakikada açıldı benim o.
Elraen bıçak çıkarıyor.
Sen, senlik problemi.
seksen T L.
Ben merak ettim.
Bak envanterimde yıllardır duran bir kutu.
Oğlum Tuğkan abi video izleyip R P mi yaptı acaba?
Bu ilk- Göstereyim şöyle.
Hadi bakalım nereye
Bir şey diyeceğim. Tuğkan abi büyük ihtimal kelimeyi şu an yani bıçak sanıyor ama büyük ihtimal bilmiyor değerini falan bence.
Kanka bence bu arada harbiden video izliyor. Makara yapıyor bence. Bu ne oğlum tepki vermemiş.
Bak, envanterimde yıllardır duran bir kutu.
Video izliyor bu arada ya.
Bir tane açtım öyle.
R P yapıyor ya.
Evet. Şunu da açıyorum.
Abi ya
Oğlum bir tane açtım öyle diyor işte adam.
E tam üzerine R P yapamaz mı abi videonun?
Oğlum siz niye herkes kendiniz gibi zannediyorsunuz?
Ver bize bir tane.
Oğlum niye yapsın ya?
Ver uçuralım, şöyle.
bir dakika eski eski video mu yeni anlamadım. Ka- kamerası yeni şeyden.
Değil bir kere bu arada.
Ha off stream açmış kayıt izliyor.
Evet kayıt almış sonra üstüne.
E tamam dedim zaten video izliyor diye. Ben yanlış bir şey mi dedim?
Oğlum hiç aklımın ucundan geçmez.
Kendi video kaydını izliyor
Barici misiniz lan?
Böyle, Bak aynen götümü yaslamışım arkaya.
Ha, gamma çıkarmış.
Hadi falan diyorum.
Anlık o yüzden az tepki veriyor. Sen sus lan amını sikerim senin ha.
Kemal de öyle yapıyordu beyler bu arada.
Bir bastım.
Ne yapıyordun?
Hadi abi hadi.
Bunlar çıldırınca ben de bağırmaya başladım.
R P mi?
Aferin.
Bizim hayatımız R P'ydi.
Çıktı.
Aç hadi aç Eray abi.
Be Beyler çok hastayım. Oğlum açılmıyor Ahmet. Amını
Amıniko.
Nasıl açılmıyor ya?
Bak envanterim
Ameriko.
alamıyorum ya, alamıyorum reis, alamıyorum.
Sen kutumu açamıyorsun.
Kanka kutu açamıyorum değil. Anahtar alamıyorum şu an.
Bekleyelim biraz.
Bekleyelim.
Bekleyelim abi.
Aa sende de var abi seksen milyarlık bıçak.
Eski aynen.
Kaç seksen milyar var amına koyayım.
Harbi.
<laughs> Eray ben hala God Life var ya, haberin olsun.
Şöyle. Ha gerçi doğru.
Unutursan falan.
Yok kanka hiçbirini unutmadım, emin ol.
Kanka unutmadın da bir tane bana da atacaktın yani bıçak.
Kanka oğlum ya baba bak benim bıraksanıza kanka artık. Gidin lan oğlum. Çıkın lan hayatımdan.
Vay.
Oğlum kendinize de alsanız lan.
Tamam. Tamam kanka.
Vay be.
Ben özür dilerim.
Bıçakçı başınızın bu adam amına koyayım.
Evet abi doğru söylüyorsun.
Kemal sen ne istiyordun amcık seni?
Sende var mı bir şeyler?
Bana bıçak atsana ananı sikerim bak.
<laughs>
<laughs>
Orası şey, şey diyordu bir de, hakkımı helal etmem sana at.
Zıkkım olsun diyorum ya.
<laughs> Kemal sen harbi beni sınava götüreceksin değil mi lan?
Götüreceğim oğlum, birlikte gideceğiz işte.
Ne zaman sınav?
Sen var ya sen o anı değerlendirip yayın bile o, o saboton yaparsın orası sen orada götürmüyorum seni.
Kick'teki ilk yayınım oradan zaten.
Asiktir.
Tabi tabi
altmış altı ay.
Ne diyor?
sınavda.
Kick müzisyen mi? Hayır.
Yok kendine çık sen.
Nick'i değiştirmesene. Tek bir copy gibi.
Kemal harbi kendini çekisi alsana.
Ne olacak ki? Böyle buraya da böyle başlasam ne olur ki?
Kemal sen de tepki gibi takılsana amına koyayım.
<laughs> Papiçino muydu?
Bizi bizi benle Jirox'u salla falan böyle. <laughs>
Seni mi?
Vallahi Berk alamıyor ben görüyorum kanki.
Ya Eray abi o değil de benim böyle
Kanka niye alamıyorsun? Al kanka ya. Alman lazım ya. YouTube video çıkmadık oğlum. iki dakika shorts mu atayım amına koyayım.
benim okuma yazmam yok. altmış altı aldım. Sen nasıl altmış altı aldın amına koyayım?
<laughs> Çocuk da öyle söylüyor oğlum.
Sen nasıl altmış altı aldın ya?
Sen sen sınavı nasıl girdin amına koyayım ki?
Atladım ananı.
Okuma yazma.
Okuma yazmam yok diyor.
Vay ananı sikeyim ya.
Okuma yazmam yok. altmış altı aldım diyor. Nasıl yaptın oğlum sınavı?
Dur hele altmış altı mıydı? Dur bir bakayım.
Oğlum görselden yapmıştır.
altmış mıydı?
Eray, Eray harbi sen nasıl aldın onu ya?
Kanka bir şey söyleyeyim benim sınav...
Ama sen
Aa açtım.
aha.
Benim sınav zordu kanka.
Kanka bu arada harbiden öyle. Abimin kız arkadaşına sorun doksan iki almış geçen ay.
Oha amına koyayım.
O ne amına koyayım.
Hey diyor altmış altına kör mü girdi sınava diyor.
<laughs>
Koklayarak daha fazla alırım diyor.
Bana çok dalga geçiyorsun arkadaşınla.
Sen de görürüz.
Ben demedim kanka o, o dedi kanka.
Seni de görürüz.
Ben demedim ki Ayberk.
Pardon.
Sen de görürüz Baran. Sen de girersin.
Atladım amına koyayım.
En çok ne koydu biliyor musunuz o zaman beyler? O
Tabii
Ne koydu?
sınavı geçemedikten sonra Jirox'un telefonu.
Temo'nun geç.
Aradı beni direkt.
<laughs>
Oğlum Jirox'a ne taşak geçmiştik ama hatırla.
Kanka ama var ya ben bir de ekstra geçtim ya benim galiba orada yani çok şey ağ tuttu bence Jirox'un bana ya.
Xerox kaç almıştı?
Jirox sınavı geçti oğlum direkt. O direksiyonu geçemedi.
O direksiyonda <laughs> gerizekalılar ya.
Ha.
<laughs>
Bir iki. <laughs> O sırada ben yan yan geziyorum amına koyayım.
Vallahi ben
Oğlum
Daha yazılıyı geçemiyorum.
var ya.
Ali o sizin ehliyetçiyi vurdular mı lan?
Hangi ehliyetçi?
İki paket parlament.
Sen sigara...
Yo hala veriyor kanka istiyorsan.
Orospu çocuğu niye o zaman ayarlatmadın bana?
Ali bu-
Kanka sen yazılıyı geçemiyorsun ki, yazılıda adam bir şey yapamıyor. Yazılıya geçsen.
Bana yazılıyı geçirecek biri lazım. Direksiyonda her türlü geçerim. Var mı tanıdık beyler?
Var, iki paket parlament çözüyor Ahmet.
Kemal götürüyor sınavlara. Onunla git.
Harbi mi diyorsun abi?
He.
Oğlum açamadığımız kapı yok lan.
Senin ehliyetçi mi var?
Ehliyetçim var ne demek ya Ahmet?
Yani ehliyet okulu mu var?
Ay çok acıktım ya.
Oğlum chatten bir tane ehliyet kursu sahibi birini bulsak veremiyor mu direkt ya yazılıya geçsek?
Yani
O Gamma Doppler on beş bin dolar mı?
Kanka bunun feyzi
on dört.
Yok.
galiba bu. Eray sen anlarsın, bak bakayım bir.
Kanka onlar Emerald oluyor. Emerald'lara on beş bin dolar vardır.
Tamam bir bak bir. Şu Emerald değil mi?
Ne?
Tuğkan abideki kaç paraydı?
Tamam Kemal abideki
Değil değil değil.
Phase iki.
Değil kanka.
Kaç paraydı?
Değil.
Soyacağım, onun hesabını soyarım ona göre.
tam on üç bin dolar mı ne Tuğkan abideki?
Ha. Hayır
Beyler var mı Steam
on üç bin
değil ya.
Padu'dan?
dolar mı?
Öyle.
Kandırma lan adamı amına kodumun Isaac'i.
on üç bin olamaz ya.
Öyle.
Lan kandırma sikerim seni bak amına kodum bunun.
Abi on...
Phase ikisi üç bin galiba.
Kanka değil değil. üç bin veya max üç bin iki yüz dolar falandır.
Phase iki üç bin dolar. Aynen.
Oğlum ben de ben
Amına kodumun Ayze'yi bizi var ya.
Yalancı ya.
Abi.
Phase
Ya yalancı oğlum
bende de vardı ya.
iki bin dolara adam öldürtüyordun lan bizi az da.
o. Oğlum bu Isaac şey yaptırmayın oğlum, inanmayın bu, bu yalancı amına koyayım bu ya.
Phase kaçı? Bu phase kaç Eray? Şu.
Eyvallah Kemal abi, sen beni biliyorsun, sıkıntı yok.
Nerede o?
<laughs>
Bu neyin tribiydi amına.
Oğlum satıldı mı lan on beş bin?
Orası ya Isaac adam seni tanımıyor demek işte, bilmiyor amına koyayım.
Ya iki bin üç bin dolar ne eder? altmış, yetmiş, doksan k.
Sen inan abi bunlara.
Gözümün önünde on beş bin dolarlık şey satıldı. Gamma Doppler satıldı.
doksan k çocuk eğlendirir bro.
Ya başlama yine amına koyayım şimdi sikecekler seni ya.
Aa.
<laughs> Başınız iske.
Dur bir amına koyayım. Seni var ya şikayet edeceğim orası çocuğu, bekle sen.
<laughs> Yine başladık değil mi?
Seni Twitter'da şikayet edeceğim bekle sen. Kemal oruç tutuyor ya.
Ali abi buldum Tuğkan abinin hesabıdır.
Lan ben buldum sanki, bakıyorum bu onunki zaten.
Ha.
O ne demek ya Batuhan?
Oğlum bıçağım nerede?
La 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 la.
Emerald değilmiş ki abi bu ya.
Tarara, rarara, ra.
Ben bende bu talon vardı.
Değil değil.
Ama kelebeği bulamadım lan. Kelebeği sonra mı sattım ben amına koyayım? Kelebek ha.
üç bin dolarda fena para değil.
Bende bu vardı. Phase bir mi üç mü ne vardı?
Eray sen ne çıkardın bu yayın?
Ben hiçbir şey çıkarmadım. Çok kötüydü bugün.
<laughs> Ciddi misin?
Vallahi hiçbir şey çıkmadı.
Ya saçma sapan şeyler yazmayın lan çete.
Bir skin çıkmadı.
Seni bana.
Delirdinsin ha.
Kendinize gelin.
Viski sahur.
<clears throat>
Kemal sahuru Avalon'da iftarı tabuda açıyor.
Tövbe estağfurullah.
Eray sen niye bir şey alamıyorsun ya Steam'den?
Kanka ne bileyim ya.
Kemal abi chat'e yazdığım kişi tanıdık geldi mi?
Steam'den bir şey alamıyor musun?
Kim o?
Sahur bir arkadaşım telefondan ezan açıp sigara Fırat mı yapıyor?
<coughs> Sesim çok kötü oldu.
Evet.
Bak tahmin ettim ha.
<laughs> Orospu çocuğu.
Beni bana.
Oğlum harbiden bak harbiden oruç tutuyor. Sahurdan bir saat geçmiş olsun.
Ben bu oruç tutmak mı oluyor?
Telefondan telefondan açıyor ezanı, sigara içiyor, su içiyor, geri tekrar tutuyor.
Gerizekalı. Sen de bunu yiyorsun ve şey mi diyorsun? Harbiden oruç tutuyor.
Oğlum yemek yemiyor. Gün içinde sigara su içmiyor. Bunu genelde böyle gün aydınlığına kadar yapıyor.
Kemal sana sabaton mu yaptırsak lan Zeon gibi, Necati abi gibi?
<laughs>
Ramaton.
Ne diyorsun?
Ramaton.
Kem, kem,
Ne diyorsun?
Ramaton, Ramaton.
kem, kematon, kematon.
Hematon sen öyle döner, döner gibisin geliyor ha bana böyle tamamen böyle.
Siksen o kadar oturan onlar pisi.
Yapma be.
Kemal'im key sayfını açalım sen oturursun bakarsan.
Bitti oğlum, bitti eskiden de.
Kanka evet vardı da neyse.
<laughs> Sercan öldü mü yine? Uyandı geri mi yattı bu çocuk ya?
Hastalıklı ya.
Kanka o var ya AIDS o, ben size söyleyeyim.
Yo geldi iyiydi neredeyse.
Hiç mi? Olabilir ha.
Sercan.
Çektim geri.
Tövbe estağfurullah. Ramazan Ramazan.
Ya Ahmet sen ne diyorsun amına koyayım ya?
Ace Mace ne iş?
AIDS. AIDS.
Da Kur'an.
Oğlum Yunus'un bir üç yıl öncesine döndüm ha.
Na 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 na.
Ay pipim o.
Dırırıt dıt dırırı.
Eren bu ne?
Bir güne daha
Maç izle.
Allah'ım yarabbim ya.
öyle başlamak.
Yeni bir ev bulalım çocuklar ya.
<laughs>
Eray kaçıncı dakikada komşu vuruyordu?
Kanka biraz ileri al.
otuzuncu saniyede mi ne?
<laughs> Orospu çocukları yine bak ne açtınız.
Hemen ileride.
Ya gelsene buraya orospu çocuğu.
Nasıl siktimin evladı ya?
Esim bizim var bir tane oyuna girdik.
Ben döveceğim bunu ha.
Bak bizim bir tane oyuna girdik. Eray size, gö Kemal size, size göstermem lazım bunu. Ee, videolar. Dünkü yayın nerede benim dokuz saat.
Ya videoyu niye yarıda bıraktın ya?
Ya yaptık ya şakasına Ba- Baran.
Ya izlemedik.
İzlemedik ki.
Ama onu izlemen lazım açıldığında.
İzledik izledik. Dur dur kanka dur.
Ya abi şu an oyununla ilgilenmiyoruz ya. Videoyu açar mısın?
Yok oyun değil. Bizim çocuk nerede?
<clears throat> Bilincini kaybettin.
Ay bak şakası kaçtı bu arada.
Kanka kaçmadı kaçmadı. Görünce kopacaksın. Yarılacaksın.
Bak on saniye, on,
Bu ne lan, bu ne oyun?
Kanka Camping Simulator diye bir tane oyun yarrak gibi bok gibi bir oyun.
dokuz.
Baya kötü. <laughs> Girdik çıktık.
Türkler mi yapmış?
Ya yok çok önce boyundu ya.
O ne demek ya?
Aa Türk herhalde. B B
Oğlum simülasyon oyunlarını hep Türkler yapıyor, farkında değil
Bar
Hayır, bu Türk
misiniz?
barbekü soslu barbekü simülatörü var yeni çıkan.
oyunu değil ya.
Onu yapan şey işte firma.
D C'de ekran açsana Ayberk.
Ha, şeyi mi yapacaksın? Ee, Annos şakası.
Evet evet.
<clears throat>
Ay bu şakası fena kaçtı ama.
Eren amını siktim sen yaparsan amına koyduğum.
Abi valla
Boka sardı ya, kapat kanka.
harbi bok tadı vermeye başladı şu an bak.
Bak.
Kanka yayını kapatıp kendini kessene.
Hayır bulamadın ya, direkt bulsan okeydi de.
Abi ne yapayım dokuz saat yeni nereden bulayım ki amına koyayım.
Kanka hala deniyorum, salsana.
Kanka vallahi
Kanka yok yok. <laughs>
<laughs>
Gülmeyeceğiz işte.
Her güleceğiz güleceğiz Allah.
Ay intihar et bu arada.
O gelsin güleceğiniz. Var ana ana koyayım.
Ne ki yani? Neyi bir anlat bir bakayım.
Bekle.
Yayının kategorisi ne C S iki ya?
Arkaya bakın.
şey açsana.
<laughs> Sen geri zekalı mısın?
Bak gülüyor bir de.
Ulan ay ya.
<laughs> Eren amını siker
<laughs>
Hala gidiyor bak.
banlarım vallahi sana. Bak arkaya. <laughs> Ya chat gülseniz amına koyayım ya.
Kanka çok kötü çok.
Baya kötü.
Kanka hayır.
Geçti bu eskiden de oğlum.
İnanılmaz kötü.
Ama şakayı anladınız mı? Ne anladınız?
Ayberk
Kanka ne anladınız?
Lan adam uzadı uzadı.
kanka bu çok çok kötü. Bak hatta YouTube'dan şey aç. Eray yanlışlıkla Okan abiye sövüyor diye video var.
Hayır, hayır oğlum şey şakası işte kanka bu ya. Anlat.
Kanka biliyorum.
Ee, bekle.
Biliyoruz abi biliyoruz.
Hala bak hala zorluyorum.
Ya o C S'deki şey o eskiden de oğlum.
Ananı sikeceğim. Hala zorluyoruz siz. Güldük güldük.
Ha işte hani
Bir dakika bir dakika.
Tamam hatta şey aç.
Abi.
Eray yanlışlıkla Mitre'ye sövüyor.
Ya siktir git, ne alaka ya amına.
Başladı.
işte şaka aynı.
Ya lan güzel günlerdi be Eray.
Ayberk hadi Valorant oynayak ya.
Güzel gönderdi.
Ne Mitra'ya sövdüm günler mi amına koyayım?
Kimi seviyor?
<laughs> Bir de Mithat diyorduk ya adam amına koyayım.
Hasta mısın sen ya? Mithat, oğlum adamın adı Mithat bu arada ben sana söyleyeyim.
Yaz. Sen bir adamı niye uzattı diye şaka yaptın ya Kemal. Arada bir tane.
Uzadı oğlum.
<laughs>
Ayberk çıkıyorsun Valorant geliyorum.
Neyi aç?
Oğlum.
Can abi özlemişim ama ya.
Oğlum Valo bir şey diyeceğim. Benim canım bulabilir. Valo'ya challenge'lar arkadaşlar.
Bayan hesabın abi.
Eray Zeus
Valo gireceğiz. İlkel bizim tüm takım tilt olacak.
<clears throat>
E- Eray Zeus diyorsa kavga ediyor aç.
Hayır.
Beyler şu B B L paketlerinden alın, para lazım.
Kanka.
Bitti gitti amına koyayım bitti.
Heh. Kemal mailden hala zorluyor, sikerim seni böyle atma.
<laughs>